Bekir Hazar, kaybeden kim olur? Uzmanlar Türkiye'nin Afrika'daki yumuşak güç çabalarının Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi Körfez'deki rakiplerinin yanı sıra A B D, Fransa, Çin ve Rusya'nın etkisine karşı koymayı amaçladığını söylüyor. Türkiye'yi yönetenler yüz yıldır Afrika yerine Avrupa'ya odaklanmayı tercih etti. Ancak son on beş yılda Erdoğan kıtayla bağlarının canlanmasına öncülük etti. Türkiye iki bin dokuz yılından bu yana Afrika'daki büyükelçilik sayısını on ikiden kırk ikiye çıkardı. Ticaret hacmini de ikiye katlayarak elli milyar dolara çıkarma hedefi koydu. Erdoğan'ın Afrika ziyaretleri Fransa'yı kızdırıyor. Ankara Afrika'da yollar inşa ediyor, askeri üsler kuruyor. Afrika'daki Türkiye şahlanışına ait yukarıdaki cümleler bana ait değil. İngiliz Financial Times gazetesi Erdoğan'ın büyük oyunu başlığı vererek yazı dizisi yaptı. Türkiye'nin hamlelerini tüm dünyaya böyle duyurdu. Yazı çarpıcı örneklerle Afrika'da çocuklara verilen Erdoğan adının patlama yaptığına kadar uzayıp gidiyor. Moskova'nın en önemli stratejist generalleri Türkiye'nin Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a destek vererek yaptığı hamleyi Rus basınında anlatıyorlar. Türkler Kafkaslara girdi, Azerbaycan üzerinden Orta Asya'ya kadar tüm Türk Cumhuriyetlerine koridor oluşturdu. Endişeliyiz, Türkler Turan yolunu kuruyor diyorlar. Ankara'nın Moskova ile ekonomik ilişkileri geliştirerek akıllıca davrandığını ve Rusya'nın elini kolunu bağladığını itiraf ediyorlar. Yunanistan'da her gün manşetlerde Türkiye var. Türkler bölgesinde süper güç oldu, savunma sanayinde müthiş atak yaptı, geri kaldık manşetleri bu ülkeyi her gün komplekse sokuyor. Türkiye'nin Karabağ Savaşı'yla koridor açarak Pakistan'la birleştiğini, birlikte ortak nükleer silah geliştirdiğini öne sürecek kadar çıldırdılar. Alman Die Welt gazetesi bile Türkler İHA'larla savaşlarda devrim yaptı diyerek savunma sanayimizi göklere çıkarıyor. Alman gazeteleri Amerikalılarda bile böyle İHA yok diyecek kadar manşetlerden taştı. İspanya Başbakanı Pedro Sánchez ülkesinin büyükelçilerini Madrid'de topladı önceki gün. Gözlerinin içine bakarak Avrupa Birliği'nin stratejik ortağı olan ve tam üyelik süreci devam eden NATO üyesi Türkiye ile ilişkileri güçlendirmeliyiz diye konuştu. İngilizler A B'den ayrılır ayrılmaz Ankara'ya koştu. Bizimle stratejik ortak noktasına taşınacak ekonomik anlaşmalara imza attı. Hadi gelin New York Times'a gidelim. Beyaz Saray'da etkinliğiyle tanınan yazarları Lara Jakes birkaç hafta önce yazısında Biden Türkiye ile anlaşmalı. Aksi bir durumda Türkiye-Rusya ittifakı daha da güçlenir diye yazdı.
Jakes katıldığı bir programda da hızını alamadı ve Türkiye'nin A B D ile olan sorunları çözülmeli. Bazı demokrat senatörler Türkiye karşıtlığında ısrarlı olsa da Biden bu yolu seçmemeli. Biden'ın doğru karar vereceğine inanıyorum. Türkiye-Rusya buluşması bölgedeki dengeleri A B D aleyhine çevirir. Kaybeden biz oluruz diye avaz avaz bağırdı. İki kıta, iki deniz ve beş ülkeden geçerek yükünü Çin'e ulaştıran ve kırk iki konteyner taşıyan trenimiz İpek Yolu'nun başlangıcı Xi'an kentine ulaştığında Pekin hükümetinden kazan kazan temelinde iki ülke arasında tarihi adım atıldı açıklaması geldi. Batı'nın kontrol etme savaşı verdiği İpek Yolu'nun anahtarı Ankara'nın elinde. Örnekleri yaz yaz bitmez. Evet, bir şeyler oluyor, tarihi adımlar atılıyor. Daha düne kadar Türkiye'yi hasta adam ilan eden Batı medyası şimdi göklere çıkarıyor. Yeni uyandılar. Ankara'yı devrimci, büyük güç olma yolunda hızla hareket eden başkent olarak gösteriyorlar. Burada hep söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz. Dünya hasta, Türkiye hasatta. Yıllar süren bir emeğin meyvelerini önümüzdeki yıllarda hayal bile edemeyeceğimiz noktada alacağız. İçeride saçma sapan gündemlerle bizi meşgul eden, dünyaya hamlelerimize, girişimlerimize kör kalanlara rağmen hem de. Pandeminin tüm dünya ekonomilerine vurduğu darbe, sessiz sedasız, akıllı ve büyük adımlar atan Ankara'yı hızla vazgeçilmez hale getiriyor. O yüzden İsrail'i, Suud'u, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır'ı, Fransız'ı kapıda hadi gel barışalım diye bekliyor. O yüzden bu ülkelerle güya stratejik ortaklıklar kurduğunu zanneden Yunanistan, şu günlerde dünyada bizi takan yok diyen uzmanlarıyla ekranlardan taşıyor. Hala devlet kahvelere iskambil kağıdı dağıtsın vizyonunda kalanlara duyurulur. Bekir Hazar. Bülent Erandaç. Yeni asrın yıldızı Türkiye. Türkiye, yeni dünya düzeni kuruluş sürecinden ekonomik, siyasi, askeri ve diplomatik olarak çok daha güçlü bir şekilde çıkacaktır. Bu asır Türkiye'nin yıldızının daha da parladığı bir asır olacaktır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi bir yılı konuşması. Avrasya'daki gelişmelere dikkatle bakarsanız Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye'nin yirmi birinci yüzyılın kilit ülkesi olacağını net ve açık görürsünüz. Libya'ya, Suriye'ye, Irak'a, Doğu Akdeniz'e, Karadeniz'e, Azerbaycan, Karabağ'a bayrak diken bir Türkiye var. Türkiye, Afrika'da Müslüman kimliğiyle önemli. Körfez'de, yani enerjinin kalbinde. İpek yolunun Kafkasya, Kızıldeniz, Akdeniz, Balkanlar ayaklarında kendini gösteriyor. Batıya kafa tutan, Londra üzerinden Pekin'e uzanan yollarda bir Türkiye var. Bu haliyle Türkiye, A B D A B ittifakının canını sıkan, elini zayıflatan bir pozisyonu ifade ediyor.
İki gün sonra görevini tamamlayacak A B D Dışişleri Bakanı Pompeo da bu gelişmeleri dile getiriyor ve Türkiye'nin silahlanma trendine karşı çıkıyor. Türkiye'nin giderek artan askeri kabiliyetleri bir endişe kaynağı diyordu. on yedi Şubat iki bin yirmi bir günü A B D'nin yeni başkanı Biden, Brüksel'e NATO zirvesine gidecek. İşte bu noktada Biden karşısında Batı'ya kafa tutan bir büyük liderle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la konuşacak. Washington, Berlin ve Londra, Pekin hatlarında kilit ülke Türkiye gerçeğini perçinleyen on beş gün içinde gerçekleşen iki olaya dikkatle bakmakta yarar var. bir. Avrupa Birliği'nden ayrılan İngiltere hemen Türkiye ile yankıları çok olacak bir anlaşma yaptı. İngiltere kilit ülke Türkiye'yi neden seçmek durumunda kaldı? iki. Almanya'da Başbakan Angela Merkel'in partisi Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin genel başkanlığına Armin Laschet seçildi. Peki siyasilerin Türklerin Armin'i lakabını taktığı Laschet neden seçilmiş olabilir? Derin Almanya'nın kilit ülke Türkiye ile daha yakın ilişki kurma planı olabilir mi? İngiltere Avrupa Birliği'nden bir Ocak'ta resmen ayrıldı. Birleşik Krallığın A B harici geleneksel müttefiklerine döndüğü bu süreçte öne çıkan yeni ve güçlü müttefiklerden biri Türkiye oldu. Londra böylece Ankara'yla daha güçlü ekonomik bağlar kurma arayışına girdi. Başbakanı Boris Johnson, Avrupa'ya bütün bir Doğu Akdeniz bölgesine ve Orta Doğu'ya yakınlığıyla sahip olduğu jeostratejik önemden dolayı Türkiye'yi ciddi bir düzeyde uygun müttefik olarak görmesi dikkat çekicidir. Türkiye ile ortaklık kurmak, İngiltere'nin elini bu bölgelerdeki nüfuzunu sürdürme konusunda daha da güçlü kılacağı ortadadır. Gerçekleşen ekonomik anlaşma aynı zamanda Ankara ve Londra'nın Çin, Doğu Akdeniz, Avrupa hattında daha geniş bir işbirliği yapmasına zemin oluşturabilecektir. Türkiye ile İngiltere beraberliğinin Kıbrıs'ta garantör oluşları ve İngiltere'nin Kıbrıs'taki askeri üslerini de düşünürsek Mısır ve Libya'da etkili bir ortaklık yapmaya adaydır. Londra-Pekin hattındaki derin bağlantılarında Türkiye'nin kilit ülke konumuna ağırlık kazandıracağı da söz konusudur. Sonuç: Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öngördüğü gibi Türkiye yeni dünya düzeni kuruluş sürecinden ekonomik, siyasi, askeri ve diplomatik olarak çok daha güçlü bir şekilde çıkma ve yeni asırda Türkiye'nin yıldızının daha da parladığı bir asır olma yolunda yürümektedir. Bülent Erandaç.